Çok klişe video serisinin 12.si. Bir şey yokmuş, psikolojikmiş. Sanki psikoloji bir şey değilmiş gibi. Bu ifade özellikle bedensel yakınmaları fiziksel hastalıklarla açıklanamayan bizim psikiyatrik hastalar için söylenen bir ifadedir. Allah bana Hakkari'de askerlik yapmak nasip etti. EYP'ye yani mayına basan bir Mehmetçiğin bacağı kopmuştu. Ve kopan yani olmayan bacağı için asker bana diyordu ki komutanım bacağım ağrıyor. Olmayan bacak ağrır mı? Yoksa bizim Mehmetçik yalan mı söylüyordu? Tabii ki yalan söylemiyordu. Elinize bir şey battığında buradaki hücreler bunu algılar. Sinir ileti sistemiyle beyne taşınır ve beyninizin ilgili kısmı aktifleşir ve bunu hissedersiniz. Elinize hiçbir şey batmasa bile, sinirlerle hiçbir şey iletilmese bile, beyninizin o kısmı eğer aktifleşirse işte o zaman elinize gerçekten bir şey batmış gibi yine de hissedersiniz. İşte bu psikolojiktir. Beynin organları yöneten kısmı bazen bir uyaran olmadan da tepki oluşturabilir ve böylece bedensel yakınmalar oluşur. Bazen de başka hastalıklarla açıklayamadığımız bu bedensel yakınmalar duygularımızın yoğunluğu veya bazen de uyumsuzluğu nedeniyle oluşur. Duygu merkezimiz bazen yanlış çalışabilir. O zaman da gereksiz yere bir uyaran yokken heyecanlanabilir, kaygılanabilir veya korkabiliriz. Beden de bu bazen yanlış çalışan yerlere bağlı oluşan duygulara tepki verir. Yani kalpten kaynaklanmayan çarpıntılar, kaslardan kaynaklanmayan ağrılar, mideden kaynaklanmayan mide ağrıları, ekşimeler, bulantılar olabilir. Beynin nasıl bir organ olduğu çoğu kişi tarafından bilinmez ama herkes bu konuda bir fikir sahibidir. Beyin kabaca üç parçadan oluşur. Düşünceleri yöneten kısım, duyguları yöneten kısım ve organları yöneten kısım. Bunlar bazen birbirleriyle koordineli, uyumlu çalışır, bazen birbirlerinden bağımsız ayrı çalışır. Örneğin bazen düşünceler mantıklı ve durumla uyumluyken duygu merkezi durumda uyumsuz olarak tepki verebilir. Evde korku filmi izlerken korkuyoruz değil mi? Evdeyiz, güvenlikteyiz. Niye korkuyoruz değil mi? İşte bu elde değildir. Yunus Emre'nin dediği gibi bir ben vardır benden içeride. Yani özetle fiziksel hastalıklarla açıklanamayan bedensel yakınmalar yaşayan hastalar bunları yaşamıyor değildir. Bunları yaşıyordur. Bu belirtiler ya duyguların yoğunluğundan veya uygunsuzluğundan ya da beynin organları yöneten kısmının yanlış çalışmasından kaynaklanır. Bir şeyleri vardır, sadece bu beyinle, psikolojiyle ilgilidir.